Hangi projenin tahsilatını daha pratik yapabiliyorsun?
Konu paraysa kesinlikle iş yeri. Maalesef konutlarda Evet, konutlar bu konuda maalesef daha zor.
Teferruattır diyorsun gerisi. Çünkü konutlarda daha çok detay var, değil mi?
Aslında hayır, şeyde de çok detay var. Yani şimdi iş yerlerinde de çok fazla detaylar var. Ancak konutlarda biraz daha farklı. Bu nedenle benim kendi çalışma şeklimde ben daha fazla ticari işletmelerle çalışıyorum. Konutlarla çok çalışmıyorum.
Konutlarda niye öyle zorlanıyoruz ki biz? Ne oluyor?
Burada çok fazla değişiklikler oluyor. Ticari işletmelerde bu kadar değişiklikler olmaz. Bir işleve yönelik bir tasarım yaparsın. Ondan sonrasında da onu uygularsın ve sonrasında da bu buradan para kazanmaya başlar. Aslında her şey çok net, belli. Sadece oradaki tasarım unsurlarının belki küçük küçük değişmesi gerekebilir. Bununla da ilgili örnekler var. Yani çok yakın bir zamanda severek bitirdiğimiz bir tane kafe projemiz vardı. Burada küçük küçük değişikliklerle ama amaca hizmet edeceğin çok güzel değişikliklerle bence harika bir proje oldu. Ve toparlayayım, aslında işin özü ticari işletmelerle çalışmak benim adıma daha kolay. Tahsilat kısmında bence kesinlikle ticari işletmelerden tahsilatlar daha kolay.